Arkadaşlar merhaba, Kripto Çalışan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere BİTCİ borsasının yeni çıkarmış olduğu kampanya paylaşacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki videomda BİTCİ borsasında üye olarak nasıl 100 TL'nizi alabilirsiniz onu anlatmıştık. Detaylarını istiyorsanız arkadaşlar o videonun linkini açıklama kısmına ve yorumlara sabitleyeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Oradan gidip siz de BİTCİ borsasına kayıt olarak 100 TL'nizi alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şunu da unutmayın. Ödül havuzu toplamda 1 milyon TL olduğu için hızlı bir şekilde bitebilir. O yüzden ertelemenizi önermem arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar o videoda KYC işlemlerinizi doğruladıktan sonra burada arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bakın bu ana sayfaya geldiğiniz zaman burada 100 BİTCİ üye ol 100 TL kazanın yanında bir tane BİTCİ hafıza testi var. Buna tıklıyorsunuz bu kampanyaya. Bu kampanyaya tıkladıktan sonra arkadaşlar hafıza testi için tıklayınız yazıyor. Buraya tıklamanız gerekiyor. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar şimdi oyna diyor. Şimdi oynaya tıkladıktan sonra e-postanızı yani BİTCİ borsasına kayıt olduğunuz e-postanızı girmeniz gerekiyor. Bu e-postaya girdikten sonra arkadaşlar size bir ek sayfa açılacak ve 3'ten geriye doğru sayacak. 3, 2, 1 dedikten sonra arkadaşlar 30 saniye bir süreniz olacak. 30 saniye içerisinde 10-12 tane kart verecek ve 10-12 tane kartın her birindeki resimleri aynı yapmanız gerekiyor. Aynı resimleri eşleştirdiğiniz zaman arkadaşlar 30 saniyeden kısa bir süre içerisinde bir fan token kazanıyorsunuz. Ve bu fan token arkadaşlar 21 gün iş günü içerisinde, bakın burada yazıyor zaten, kazanılan ödül kampanya bittikten sonra 21 gün iş günü içerisinde yatılacaktır diyor. 21 gün içerisinde yatacak arkadaşlar. Zaten kampanya 11'inde başladı. Ayın 11'inde ve ayın 18'inde bitecek arkadaşlar gecesine kadar. Haberiniz olsun. Yani ben bu videoyu attıktan sonra 2 gün süreniz var. Onu da haberini vereyim arkadaşlar. Bunları kesinlikle kaçırmayı unutmayın. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.